Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir burada DC pompa deneme aşamasındayız. Şu anda DC santrafiş salyangoz pompamız. Herhangi bir sürücüye bağlı değil. Şu anda güneş olmamasına rağmen bakın arkadaşlar, havada hiç güneş yok. Sırf kapalı bir havada. 4 adet panelle 560 watt 4 adet. Şimdi daha önce burada sürücülü bir sistem vardı. Biz deneme amaçlı kış ayı olmasından dolayı bak deneme yaptık. Biz sadece şurada zaten belli bak. Diğer paneller altta. O paneller bağlı değil. Sadece şu 2, 2 daha 4 panel bağlı arkadaşlar. Bak şuradan geliyoruz. 4 panel. İşte artıları, eksileri buradan topladık. Artıları da buradan topladık. Buradan deneme amaçlı yaptığımız DC pompa salyangoz arkadaşlar, görülüyor gibi. Salyangoz. İşte 90'lık borudan güneşsiz havada çıkan su bu şekilde. Ya belki sürücüyle çalışıyor dersiniz ama bak sürücüsü burada bu cihazın. Yani sürücüye hiç elektrik gelmiyor. İşte görüldüğü gibi. Yani bu devre dışı zaten. Bununla ilgimiz yok bizim. Bizim sadece üstte yapmış olduğumuz 560 watt 4 adet panel. 2 seri 2 seri bir paralel. Havanın güneşsiz hali bu. Yani bu şu anda iyi. Yani 4 panelle yaklaşık 30 ton su var hemen hemen burada. Yani 90'lık ağzı dolusu geliyor. Pompamız DC, hemen gösterelim. Şöyle wattını voltunu gösterelim arkadaşlar. Görünüyor mu burada? Mustafa Bey, Asistan Bey. Heh. Tamam abi dedi Mustafa. Asistan Mustafa, nasıl buldun bu sistemi?
İyi abi.
<laughs> Abi iyi değil mi? 10 numara 5 yıldız. Yani DC 4 panel. Yani bu 3 dönüm, 5 dönüm, 6 dönümler için ideal bir çözüm bence. Sürücüsüz. Burası Çekirdekli. Bigadiç, Balıkesir Bigadiç Çekirdekli Ovası. Havamıza bir daha bakalım. Güneşimiz yok arkadaşlar. Şubat ayındayız. Şubat 22 2024 projesi. Asistan Mustafa dolduruyor suyu.
Valla bence gayet sonuç güzel. Hemen ürün sahibine haber verip buraya gelsin, bu sistemi görsün arkadaşlar. Evet, Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya. Bir dahaki videolarda, bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yerimiz Balıkesir Sındırgı. Diğer kurduğumuz sistemler var arkadaşlar. Orada sistemlerimiz. Bunları geçen yıl kurmuştuk. Bir orada. Biri biraz daha burada. Burası hemen çekirdekli kantarın yanı arkadaşlar. Evet, bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle. Bizi YouTube ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Yani bu kablolar daha geçici arkadaşlar. Hiç kalıcı bir şey yok burada. Sadece bunlar geçici. Birazdan toplayıp gideceğiz zaten. Yani bulutlu havada suyun akışını görmek için biz bu deneyi yaptık. Ve son derece güzel.